Ne oldu ya? Niye çağırdın sen beni buraya? Ayrıca sen niye bu kadar mutlusun? Bir şey mi oldu?
İnanılmaz güzel şeyler oluyor Banu. Bir kız vardı hani sana bahsetmiştim, hatırladın mı? Bugün İstanbul'a geliyor.
Ha şu Bursa'da Can'ın partisinde tanıştığın kız mı?
Banu, ben her dakika birinden mi hoşlanıyorum? Ha? Evet, o. İnanılmaz güzel, zarif, bebek gibi bir şey. Ya ben daha önce hiç böyle bir kızla tanışmadım. Gördüğüm anda düştüm kıza.
Allah Allah. Sen baya baya heyecanlısın. Ay, çok merak ettim ben bu kızı tanıştıracaksın değil mi?
Tanıştıracağım tabii ki Banucuğum. Arkadaşıyla beraber senin yanında güzellik merkezinde çalışacaklar.
Nasıl yani?
Sorun olmaz ya, çok tatlı kızlar.
Peki güzellik merkezinde aslında ne iş yaptığımızın haberleri var mı?
Yok tabii ki Banu. Yok, nereden olsun, sorun çıkmaz, merak etme. Diğer çalışanlar bugüne kadar anladılar mı?
Yo hayır ama yani bu kız sevgilin olacak ya.
Tamam, bir süre senin ortağın olduğumu bilmeyecekler. Ben de pek ortalıkta görünmeyeceğim. Daha sonra anlatacağım ben tabii ona. Bana bak. İyi bak prensesime, patronluk yapma, tamam mı?
İyi bakalım yapmayız yani. Aa, ah şu hale bak. <laughs> Çocuk gibi heyecanlanmış bir de. Aa.
Ben Banu'ya zaten bahsettim sizden. Yani durumları biliyor. Yaren de bir şey belli etmeyecek. Kalacağınız evde hemen dükkanın üstünde zaten. Anahtarları Banu size verir.
Çok çok teşekkür ediyorum size gerçekten.
Rica ederim canım.
Hadi ara, Yaren'e güzel haberi ver. Gelsin Banu'yla tanışsın, sonra eve bakarsınız.
Tamam. Hemen arayayım ben o zaman.
Eda arıyor. Alo. Eda ne olur güzel bir haberle gel bana. Ne olur işe alındık de.
Alındık Yaren. Alındık tabii ya. Şimdi Banu Hanım'la tanıştım. İnanılmaz tatlı ve iyi bir insan. Hem güzellik merkezini de gördüm. Çok şık bir yer. Ayrıca senden de bahsettim. Seninle de tanışmak ister.
Ay Eda inanmıyorum. Duyduk mu işe alınmışız?
Allah'ım şükürler olsun. Yaren, ben sana asıl bombadan bahsetmedim. Banu Hanım yetimhaneden çıktığımızı öğrenince iş vermekle kalmadı. Dükkanın üst katında boş bir daire var, geçin orada yaşayın dedi. Hem çalışıp para kazanacağız hem de rahat rahat yaşayacağız. Bir evimiz olacak artık Yaren. Hem seneye daha iyi hazırlanırsın sınava. Üzülme, tamam mı?
<laughs> Ağlayacağım şimdi. Eda şans sonunda bir yerden yüzümüze güldü ya.
Bavullarımızı da getir.
Tamam, ben o zaman hemen geliyorum yanına.
Konum atıyorum ben şimdi.
Tamam, bay bay. <laughs>
Hoş geldin.
Kardeşim Yaren.
Merhaba Yaren, hoş geldin.
Merhaba.
Elif.
Bu da yeni hayatınızın anahtarı.
Gülüyoruz, bu da yeter. Tüm acılar gün gelir biter. Seviyorsak çok eğer, inan hayat yaşamaya değer.
Mutluluk kelebek kanadında, yakalamak gerek fırsat varken. Hayat bir yolculuk, affetmez sevdiklerimize el sallarken. Bazen çoğu şey karışıktır, görmek gerekir ayrıntıları. Bazen her şey çok nettir, karanlığı yıkar aydınlığımız. Sen kendini hiç sevmezsen kim sever seni senden içeri? Gülümse kaderine, hepsi geçti. Bizi yoran her şey kalpten dışarı. Kimi kendine bakıyor aynada, acı dolu bir yolu ezmiş geçmiş. Kimi kendini buluyor sonradan, durup düşünüyor, her şey geçmiş.
Gülüyoruz, bu da yeter. Tüm acılar gün gelir biter. Seviyorsak çok eğer, inan hayat yaşamaya değer. Gülüyoruz, bu da yeter. Tüm acılar gün gelir biter. Seviyorsak çok eğer, inan hayat yaşamaya değer. Gülüyoruz, bu da
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.